Arifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliktin. Aykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanındın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça sarılırken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine, Abansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın, Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerini, Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, Sessiz bir haykırıştı yüreğim eşsiz bir mutluluklu yaşadığım, sen benim adına koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerinden, sel olup akan yağmurda, sıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçende, tüm güller, sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirler yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak adını koyamadığım Senin adın kavuşmak olsun Sisli bir gecede ses olup da gel Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel Kılık bir yaz gecesinde düş olup da gel Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun Bir gün Gelir de tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgi dolu Doğarsa sende yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadığım Sen yaban gülüm Sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım sen yaşama sevincim yasaklım, saklım adı bende saklım Senin adın kavuşmak olsun Senin adın seviyorum olsun Seviyorum olsun Seni seni çok seviyorum Evet sevgili canlar, sevgili dostlar bir Sabahattin abi şiiriydi. Ee, buradan e, Sabahattin hocama da selamlar olsun.